Bir şeye bakacağız ve burada ne olduğuna bir bakalım. Neymiş bu gizem? Bu arada sizlerle şey seyredeceğiz, bir şey seyredeceğiz. Bu videoda gerçekten Bilgi Camiası'nın açıkladığı bir konu var.
Colt'un gizemli hikayesi.
Girdik. Şimdi Bilgi Camiası'ndan karakterlerin maskesiz hallerine bir göz atalım kısmına tıklıyorum. Durun, bekleyin, bekleyin, bekleyin. Kamera çöktü. Şu an Bilgi Camiası'ndayım ve şöyle videolar var. Bilgi Camiası'nın şu anda başka bir kısmına gelirsek böyle gizemli tek kanal ve bu arada gizem var, çok fazla gizem var. Bu gizemleri seyretmek istiyorsanız şu kodu da bir göstereyim. Katılmak isteyenler katılsın, katılmamak isteyenler katılmasın. Bir şey demiyoruz yani. Gerçekten böyle bir kanal arkadaşlar. Sponsor yapmıyoruz bu arada. Değişik bir şey, ne diyelim. Bu kanala gidip yani abone olabilirsiniz. Sorun yok. Daha fazla uzatmadan geçelim. Her şey yaptık derken birden video video atmayı bıraktı Bilgi Camiası. Bilgi Camiası'na abone olabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Karakterlerin maskesiz hallerine şuradan bir bakalım. Ne var? Şunu. Bu arada Spike karakteri yasaklanmış, Bilgi Camiası'na gidip seyredebilirsiniz.
Spike oyundan kaldırıldı. Evet, gerçekten. Oyunda Spike'la oynamaya çalışırsanız eğer bu savaşta kullanılamıyor uyarısı alırsınız. Peki Spike neden kaldırıldı? Gerçek sebebini söylemeden önce yepyeni bir Brawl Pass Plus çekilişi yapıyorum. Ve katılmak için şartlar bu videoyu beğenip abone olmak. Kullanıcı I D'nizde yoruma yazarsanız çekilişe katılırsınız. Brawl Stars Spike öldü postunda bunu açıkladı. Yeni gelen Melekler Şeytanlara Karşı etkinliğinde şeytan ateşi gücü savaşçıya çok iyi can veriyordu. Bu güç Spike'ın yıldız gücüyle kullanıldığında Spike resmen ölümsüz oluyordu. Spike oynayan herkes asla ölmüyor ve bu sayede kupa kasıyorlardı. Bu oyun hatası yüzünden Spike bir süreliğine oyundan kaldırıldı. Ayrıca Spike'a ses ekleneceği de söyleniyor. Sizce gelir mi? Spike oyundan
Neden kaldırılıyor ben de bilmiyorum. Kaldırılıyor işte. Gizem mizem hiçbir şey yok arkadaşlar. Bana bulalım bir. Yeni video atmıştı az önce. İki gün. Tamam, hadi bakalım birlikte seyredelim arkadaşlar.
Seyredin yani, bir şey demiyorum.
Purina One Vitality.
Seyretmeyenler için de gösteriyorum.
Çocuğunuzun vücudundaki iyi ve kötü bakterileri dengeler ve onu korumaya yardımcı olur.
Yani YouTuber'ınızı şu kenara. Evet, sizi seyretmeye bırakıyorum.
Herkese selam, ben Kübra. Bu videomuzda tüm Brawl Stars karakterlerinin maskesiz yüzlerini göreceksiniz. Sizin için tüm yüzleri derleyip tek video haline getirdim. Bu arada yeni sezon için de çekilişimiz devam ediyor. Bedava Brawl Pass Plus için bu videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara kullanıcı I D'nizi yazmanız yeterli.
Seyretmekle bırakayım sizi bu arada.
Çekiliş sonuçları BİIGİ Camiası'nda açıklanacak. Bence kesinlikle katılın. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Brawl Stars karakterlerinin çoğu maskeli veya şapka takmakta. Peki daha önce maskesiz hallerini gördünüz mü? Az sonra göreceksiniz ve şok olacağınıza eminim. Sizler de hazırsanız eğer, haydi o gizemli maskesiz hallerine bir bakalım. Bu arada birazdan göstereceğimiz karakterlerin maskesiz halleri teori çizimlerdir.
Hop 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 git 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 ınkır ınkır ınkır. Inkır ınkır.
Yani gerçek tahminlerdir.
Evet arkadaşlar, birazcık.
İşte Leon'un gerçek yüzü. Pardon, yanlış fotoğraf.
He?
Gel gel.
İşte bu.
Ne oldu lan?
Herkes Leon'un şapkasından sarkan şeyi saçı sanıyor. Fakat hayır. Leon bir bukalemun kostümü giydiğinden şapkasından sarkan o şey de bukalemunun dilidir.
Ne oldu?
Sağda herhalde.
Yani Leon'un saçı bu şekilde olamaz. Fakat bu olabilir. Sizce hangisi Leon'un?
Olabilir yani. Allah bilir.
Bilmiyorum.
Bu benim için en saçması.
Edgar'ın sürekli yüzünün yarısını gördüğümüzden çoğu kişi yüzünün diğer yarısında yara olduğunu belirtiyor. Fakat hayır. Edgar'ın animasyonunu yavaşlatırsanız görebilirsiniz.
Yavaşlatırsanız bunu görebilirsiniz.
Yüzü şu şekilde ve yara yok. Şimdi ise Penny'e bir bakalım.
Hadi bakalım. Kel değil.
Elbette kel değil. Penny'nin yandan sarkan saçlarından da anlayabilirsiniz. Şapkasız muhtemelen şöyle görünüyordur. Tabii bunu en iyi tasarlayan bilir. Siz ne düşünüyorsunuz bakalım?
Bir beş dakika sonra benim sevdiğim karakter gelecek. Hadi bakalım.
Bunlar da karakterlerin şapkasız halleri.
Abi bu çok saçma.
Sizce de çok garip görünmüyorlar mı?
Leona'ya benziyor. Cez.
Kesinlikle şapkalıyken daha iyi.
Cinler çok saçma. Cin, cinler kel değil ki. Poco. Poco da böyleymiş. Kar. Kar kel mi? Kar kel mi?
Karken Jesse <sighs>
El Primo'nun maskesi halini çoğunuz görmüşsünüzdür. Görmeyenler için de gösterelim. Oldukça ilginç.
öğrendiniz yani benden de. BİIGİ CAMİASL söylüyor arkadaşlar. Abone olun.
İşte bu <clears throat> başka tuşlar var yok.
Destekliyoruz.
Bu da yeni gelen karakter Griff'in gerçek yüzü.
Abla da Griff geldi çattı. Nasıl biliyorsunuz ki?
Griff'in başındaki turuncu bıyıktan turuncu saçlı biri olduğunu anlayabiliriz.
Oynak başı da
Bu yüzden gerçek yüzü bu olabilir.
insan dolandırıyor ama ne başka bir şey demek yok.
Sizce bunlardan hangisi Griff için daha uygun?
Bir şey demeyelim yani.
Yok ya sen bir ay sonra belki giderim daha.
Bunlar da Max, Nita ve Tara karakterlerinin maskesiz halleri.
Oraya gidelim yok yazıyorlar, tamam.
Ya abi ben de mor saçlı olduğuna inanan herkesin için mor saç.
Açıkçası Max'in giysisinde saçı gözükmediğinden bir yorum yapamayız. Fakat yorum size kalmış. Sizce hangisi Max'in maskesiz hali için daha uygun?
Durun. Bakın arkadaşlar. Max'e kel diyenler var. Saçlı şey saçlı diyenler var. Sarı saçlı. Hatta kel olduğunu bile söyleyen var ama BİIGİ CAMİASI'nda
Ben de çerçeve
bir şey demeyelim.
Ya ben arabanın arkasında gözükmüyor ama bakacağım.
Yani böyle gözüküyor.
Nita ve Tara için de aynı durum geçerli.
Daha
Fakat ben Tara'nın saçının kesinlikle mor olduğuna inanıyorum.
İyiye geliyoruz lan.
Bu yüzden bu tasarım fotoğrafı gerçek
Ben de.
Ben arkası gözükmüyor.
olabilir.
Evet.
Bagajda kendime yer yapacağım.
Ya siz ne düşünüyorsunuz?
Bak en saçması bu geliyor.
Doğru yani.
Son olarak bir karakterimizin şapkası haline bir bakalım.
Heh. Hadi bakalım.
Bea'nin şapkasının altında kıvırcık turuncu saçını görebilirsiniz.
Evet.
Bu nedenle Bea'nin şapkası hali şüphesiz bu şekildedir. mister P karakterini ters çevirirseniz arkasında bir pervane
Tamam arkadaşlar. Bu kadar yeter. Ben videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet.